Merhaba, ben İlknur Mıhçıoğlu. Fırat Özdemir Anaokulu'nda çalışıyorum. Bugün sizlere yanımdaki iki arkadaşımızla birlikte tad alma deneyi yapacağız. Bize kendini tanıtır mısın?
Ben Duru. Mimar Sinan Okulu'na gidiyorum. 3. sınıftayım.
Evet, dur hadi seni görsünler bir de arkadaşların. Merhaba de bakalım onlara.
Merhaba.
Evet, hadi sen de bize kendini tanıt.
Benim adım Zeynep.
Zeynep de bu sene birinci sınıfa başladı. Milli Eğitim Vakfı İlkokulu'na gidiyor. Değil mi Zeynep'ciğim? Doğru hatırlıyorum.
Hı hı.
Evet, şimdi etkinliğimize başlıyoruz. Siz de bizim gibi hazırlığımızı yapıp masaya oturursanız bizimle aynı anda deneyinizi yapmış olursunuz. Bizim için kaselere koyacağınız tuz, şeker, karabiber, bal, reçel, yani tatlı, tuzlu, ekşi gibi yiyeceklerin bulunduğu kaseleri önünüze alın ve gözünüzü kapatmak için de bir göz bandı, tülbent gibi malzemeyi yanınıza hazır edin. Tabii bunun için size yardımcı olacak bir de büyüğünüze ihtiyacınız olacak. Başlayalım mı çocuklar? Evet, önce Zeynep'le başlayalım. Zeynep'ciğim göz bandını indirir misin? Şimdi tat alabilmesi için bir miktar yiyeceği ona çok fazla yaklaşmadan ağzına vereceğim. Al bakalım. Ne hissetti?
Hı. Oy. Oy. Ekşi.
Ekşi mi? Sanki biraz ağzın yandı gibi.
Evet, yandı.
Böyle çünkü bu bakın böyle böyle yaptı. Evet, biraz acıydı tadını aldığı şey. Evet, şimdi bir şey daha deneyelim o zaman. Şöyle.
Bu da biraz ekşi.
Bu biraz ekşi. Evet, haklısın. Şimdi de Duru'nun yanına gidiyorum. Duru'cum sen de göz bandını indirir misin?
Hı hı.
Evet. Aç ağzını güzelim.
Tuz.
Evet, bu tuzluydu.
Dişim.
Ah!
Çok kötü.
Hemen bir bardak su vereceğiz sana.
Ay.
Ama bir şey daha tattırmak istiyorum. Açar mısın tekrar ağzını?
Şeker.
Şeker. Bakın şekeri hemen hissetti. Fark ettiniz mi? Ama gözlerinizi açın çocuklar. İki arkadaşımız da tattı. Duru şekeri hemen hissetti. Ama acı olan karabiberi Zeynep hissetmekte biraz gecikti. Çünkü biraz böyle ağzını ıslatıp biraz geriye doğru yiyeceğin gitmesi gerekiyordu. Çünkü neden biliyor musunuz çocuklar bunu?
Zeynep biraz acıyı geç hissetti. Sen hemen tatlı dedin. Biliyor muyuz bunu? Çocuklar, bizim tat alma organımız dildir. Ve dilin üzerinde gözenekler vardır. Bu gözenekler farklı bölgelerde. Ve her bölge bizim farklı tatları almamıza yardımcı olur. İşte önde tatlıları hissediyoruz, arkada tuzluyu ve yanlarda da ekşiyi hissediyoruz. Peki dilin sadece tat alma görevi mi vardır? Dil başka işleri de yarar çocuklar. Hadi biz düşünün bakalım. Dilin diğer bir görevi nedir? Siz biliyor musunuz? Evet, bilenler var, tahmin edebiliyorum. Zeynep de biliyor.
Galiba yutarken ya da yutarken ya da yutarken.
Onun çok güzel yaptığı bir şeyi tabii ki yutmaya destek oluyor. Evet, söylüyorum. Dil çocuklar bizim konuşma organımızdır aynı zamanda. Evet, sesleri çıkarmamıza yarayan organımız da dildir.
Evet.
Mesela bir A diyelim bakalım. A.
A.
Peki U diyelim. U.
Bu.
Hissettiniz mi? A derken ve U derken dilimiz farklı şekilde hareket ediyor. İşte bu farklı şekilde hareket ederken de seslerimiz farklı farklı çıkıyor. Evet çocuklar, sizler de bizim gibi deneyinizi yapabilir. Hatta farklı farklı deneyleri de yapabilirsiniz farklı tatlarla. Peki şöyle bir şey yapalım. Yediğimiz yiyeceklere örnek verelim. Hangi yiyecekler tatlı, hangi yemekler tuzlu?
Hmm.
Bir tane tatlı yiyeceğe örnek ver bakalım. Ne tatlıdır? Annenin evde yaptığı yemekleri düşünüp cevap verebilirsin. Onlardan hangileri tatlı?
Hmm.
Evet. Aslında biliyor.
Şu anda
<laughs> Biraz heyecanlandı Zeynep sadece. Doğum günü pastan nasıldır?
<laughs> yani pasta annem yaparsa çok güzel olur böyle.
Pasta nasıl olur? Ve tatlıdır değil mi? Onun tadı tatlıdır.
Kurabiye de.
Kurabiye, evet, bazı kurabiyeler gene tatlıdır. Peki Duru sen örnek ver bakalım. Yediğimiz ekşi şeylerden birine.
Limon.
Limon ekşidir. Aferin sana. Peki başka söyleyebilir misiniz? Bu yemek tatlı, bu yemek tuzlu öğretmenim. Söyleyebileceğiniz, örnek verebileceğiniz yiyecekler var mı?
Aa.
Turşu nasıldır?
Turşu da ekşidir değil mi? Evet. Peki çubuk kraker nasıldır?
O da tatlı. Üstünde galiba şeker olduğu için tatlı.
Şeker olduğu için mi yoksa tuzlu mu?
Tuzlu galiba.
Biraz tuzlu değil mi? Peki şeftali? Şeftalinin tadı nasıldır?
Tatlı.
Şeftali tatlı değil mi? Ya muz?
Muz çok tatlı.
Çok tatlı değil mi çocuklar? Evet, her yediğimiz yemeğin de işte tadı, tuzu, ekşilik oranı farklıdır. Ve hadi söyleyelim, bu tatları almamıza yarayan organ nedir?
Dil.
Evet, dilimiz. Aferin size çocuklar. Evet, peki gözleriniz kapalı. Tad alırken ne hissettiniz? Cevap verebilir miyiz buna? Ne yediğinizi bilmemek sizi endişelendirdi mi?
Evet. Özellikle de şu limon suyu.
Aa, düşündün acaba ağzıma ne geldi diye korktun mu?
Evet. Acı biber ve limon suyu çok kötü olur.
Çok. Evet, bugünlük tad alma deneyimiz bu kadar. Hepinize hoşça kalın. Hadi el sallayın siz de arkadaşlarınıza.